Rampage. Legendary.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. AD sylas. Diyeceksiniz Tao şimdi ne alaka?
An ally has been slain.
Hemen anlatacağım. Şöyle bir dövdük elemanı. Sylas'ın pasifi AD'den %130 scale oluyor. Gördüğünüz gibi. İlk eşya Rod of Age alacağım. Buradan bir level kasacağız falan. Bizi bir güçlendirecek. Sonra bir Navori yeteneklerim hızlı gelecek, spamlayacağım. Sonra bunu alacağız. Mana yenileyeceğiz. Buradan ebedi, buradan tahsiller. Rakipleri mahvedeceğiz. Sadece izleyin. İnanılmaz hoşunuza gidecek. Hadi bakalım. Ben şöyle bir voley atlayayım. Eleman ölümcül tempo gittiği için bayağı bir üzülmüş. Daha önce chat'e yazıyordu. Birazdan yine atlarız. Bak yavaş yavaş oynayacaksın. Girdim rün ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Yenilmez aldım, bayağı bir yetenek hızı aldım. Bol bol yetenek yağdıralım istiyorum. Bu arada Voli çok güçlü bir karakter, o yüzden yavaş oynayın derim. Combo yapıp çıkacağız sürekli. Level 3 olsam bayağı iyi olurdu ya.
An enemy has been slain.
Tamam, verdik damage'imizi. Eleman yenilmez de girmiş lan. Ne ilginç.
You have slain an enemy.
Yat bakalım. Level atlarsam ama yazdı. Level atlayacağını biliyordum ama yani. İlk yetenek W fullüyorsunuz. Tamam, abartmayalım, base'imizi atalım artık. Rakip takımda Warwick var. Bizi bir güzel ısırır. Kaçırdığım minyonlara bakın.
Has been slain.
Teleportumuzu attık.
An ally has been slain.
Tamam, Renekton oynanmayacakmış, anlaşıldı. Tekrardan geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Yaklaşmayacağız. Bak gördüm, hemen üzerime atlıyor. Tam bir vol 1 hareketi yaptı bize. 5 leveliz. Yetenek hızı geldi. Aslında ürünlerden elektrik ver almam lazımdı ya. Benim klasik ürünüm çünkü. Dedim madem böyle oynuyoruz. Şöyle bir giriyormuş gibi. Yine aynı şeyi yaptım, gördün mü? Elemanı bekliyoruz sürekli. Birazdan da ultisini çalacağım, öldüreceğiz.
You have slain an enemy.
Gerek kalmadı. Oğlum Renekton 4-0 oldu. Bugün Renekton videosu attım. Onu mu izledi acaba? Warwick halen kokumuzu alıyor. Canım sanki yarıdan fazla gibi görünmüyor mu?
Double kill.
Niye işaret var halen? Buradan bunu, buradan bunu. Bir tane doldurulabilir iksir. O swap attılar bu arada. Renekton'un eşyalara bakın arkadaşlar. Çok korkunç. Ben o elemana asla yaklaşmayacağım. Öldü bu arada Irelia.
An ally has been slain.
Bizi var ya çiğ çiğ yer. Verdiğin yüzlemecini. Kısa günün kârı. Hemen ani hasarını ver, çık. Bunu tekrarlayacağız yani. Başka bir şey yapamam elemana.
Güzel, 600 altın. Güzel olan şey şu. Renekton ultisini Renekton'dan daha iyi kullanabiliyoruz. AP kastığımız için damage'i artıyor. Tamam, artık base atabiliriz. Rod of Age'imiz bitti. Buradan bir ayakkabı. Takım fidliyor 0-2, 0-3, 1-4, 2-2. O yüzden geç tapa dedim. Buradan ilerleyeceğim. Lan bir AD build yapalım dedik. Gelen takıma bak.
Been to prison. You know how to live.
An ally has been slain. Rampage. Shut down.
Güzel abi. Herkesi kesiyoruz. Çok zor bir oyunda olduğumuzun farkındasınız. Oldu da kazanırsak videoya çok güzel bir like atmayı unutmayın. Ben içeriği çok seveceğinizi biliyorum zaten.
An ally has been slain.
Varus ona da öldü. Takımda ölmeyen insan yok. Baksanıza, o da öldü.
Let's blow this rat cage.
Çekerse oynayalım hadi.
An enemy has been slain.
Güzel. Güzel.
Been slain.
Pyke'a benim öğretmem gerekiyor yani. Büyük ihtimalle Varus da aynı bunu yönetmiyordu. Hadi gelin abartmayalım, hızlıdan bir base atalım. Bunu aldım, bunu aldım, bunu sattık. Bir tane de bundan aldım. Arkalarına teleport atılabilir. Buraya bir teleport atsak.
They work their fingers to the bone, serving the king they'll never meet. I must show them there is more to life.
An ally has been slain.
Anda geldi Warwick.
I guess I can work with this.
Bunlar çok tehlikeli, bakmıyor mu? Kötüydü.
I do not need
Pyke az oynasan ya.
Enemy killing spree.
a mage seeker tried to test me once.
Dominating.
Oradan ona, oradan ona ya. Mükemmel oynuyoruz ha.
Spree.
Voli konuşuyor lan. Arkadaşlar oyun böyle olduğu için üzgünüm ama size de bir fikir katmış olabilirim hani. Takımı fidliyorsa böyle oynamak zorundasın.
I'll make good use of it.
Has been slain. Shut down.
Onu da bir güzel kestik. Renekton 9-1 olmuş. Yani bir tarafı kesiyorum, bir taraf kasılmaya devam ediyor. 1-4-0-5 1-8. Seni aldık. Armor ayakkabısı alacağım abi.
The upper crust.
Neden demeyin bana.
An enemy dominating. Shut down.
Güzel. Tekrardan geldik. Bakalım yeteneklerimiz ne kadar hızlı dönüyor. Bayağı hızlı dönüyor.
This is the truth. You made me a criminal.
W bir daha geldi bu arada.
An enemy has been slain.
Tamam, ben sevmeye başladım bunu.
All ends now. Change for everyone.
Atlasam çok kötü olurdu.
Rampage.
Çok iyisin lan.
Shut down.
Çok kötüsün lan.
An enemy.
Bir base koyalım. Bunu bitirmeyi deneyeceğim. Bitirebildiğimiz kadarını yani.
I'll give it back, promise.
Rampage. Legendary.
Yok abi, bu çok bozuk bu. Yeteneklerin gelmesini görüyor musunuz? Böyle bir oyunu kazandırıyoruz ya.
Your team has destroyed a turret.
I am no traitor. I am the true Demacia.
FF geldi.
Change.
Kuleyi almamız lazımdı ya. Ben burayı çok uzatmayacağım. Bakın, bu oyunu kazanmak istiyorsam benim takım savaşından uzak durmam lazım.
I'm a man without a country.
Birini yakalayıp kesmemiz gerekiyor.
Perhaps I'll take this.
Mesela bunu yakaladık. Bence bu bizi zor keser.
Legendary.
Bayıldım Navori'ye. Sınırsız yetenek. Şimdi top kulesini indireceğiz. Burayı alınca da eşya bitirebileceğim. Arkadaşlar umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Yemek yiyenlere afiyet olsun.
Destroyed a turret.
Levelimizi atladık.
These things are
Knight'tan bir deneme geldi. Devamını izlemeyelim.
An enemy has been slain.
Aa, öldürdü, helal. Anlamadığınız bir şey olursa kesinlikle yoruma yazın. Yani taktiği ben de ilk defa deniyorum bu arada. Kafamdan direkt kendim kurdum.
every demand.
Bazı videolarda söylüyorum hani böyle taktikler yapıyorum vesaire diye. Yine bir Volibear gördük. Bak yetenekler bir daha geliyor. İnanılmaz saçma. Oha, tuttu lan.
It is brother against brother.
Sağ olasın var bir kardeş.
An ally has been slain.
Oha. Rastgele mi attı bu?
This is how we make a getaway.
Halen takip ediyordu.
They've worked their fingers to the bone, serving the king they'll never meet. I must show.
2890 canımız var. Aynı zamanda tankız. 150 kritik vuruş şansı. Bak 400-400 kritik atıyoruz arada. Bir saniye ölmeden dursalar.
Your team has destroyed a turret.
Join me or die!
Ben buradan devam.
An ally has been slain. Enemy killing spree.
Güzel.
Your turret has been destroyed. Legendary.
Şıkır şıkır şıkır.
Your team has destroyed a turret.
2500 gold'umuz var. Acaba ebedi kılıç almalı mıyım yoksa gidip de bir tank eşyası mı almalıyım? Çok ortada kaldım ya. Ben bu build'i yapmak istiyorum. Devam edelim. 11-0 557 CS. 965 olmuş bu arada Jhin.
Share and share alike. I will show them a world without lords or peasants.
Buralar çok tehlikeli.
Enemy killing spree.
Bir görüş falan atsalar oynarız da.
With revenge.
An enemy has been slain.
O öldü.
Down.
Bir güzel tek yedim. Ve 1000 gold verdim elemana.
Enemy has been slain.
Çaldırdı.
Triple kill. Enemy rampage. An enemy is unstoppable.
Şu an Renekton'a ne yapabiliriz ki?
Even death cannot shame me.
Bunu alacağım bir.
Give it up!
Down.
Güzel. 800 kritik atıyoruz ha.
An ally has been slain. Shut down. Rampage.
Bir Q daha. Güzel.
Enemy has been slain. Double kill.
Varus fena trollüyor bizi ya. Bence gelin bir tane daha armor eşyası çekelim, üzerimize dursun.
I die for many.
Daha şunu çekelim abi. Renekton'dan tek yemek istemiyorum. Bak Q'yu bile atamıyor ya.
An ally has been slain.
Dead souls are now out.
Shut down.
Do not allow them peace. Wake up!
İyi vuruyoruz.
An ally has been slain.
I will be born. Shackle your mind.
You have slain an enemy. Enemy double kill.
Tüm tuşlara tıkladım. Adamın daha ayakkabısı yok ki, ben ne anlatıyorum. Şuraya teleport atsam.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Pain shall inherit the earth.
Yürüyemiyorum ki.
Your turret has been destroyed.
The bluer the blood, the sweeter it.
Your inhibitor has been destroyed.
Benim önden girmemem lazım.
An enemy has been slain.
O da öldü.
You have slain an enemy.
Conflict brings truth. Eventually.
An ally has been slain.
Öldü eleman.
Enemy double kill. An enemy has been slain.
Güzel.
Double kill. Ace.
Sometimes you gotta pardon yourself. You have to kill me.
Olmaz yazıyorum, adam çıkmıyor ki. Dominik çekelim bir tane.
An ally has been slain.
They work their fingers to the bone, serving.
An enemy has been slain. Shut down.
Sıfır vuruyor ki eleman.
An ally has been slain.
Hak etmedik be kaybetmeyi arkadaşlar. Ne yapayım ki yani, hiçbir şey yapılmıyor.
Your turret has been destroyed.
Sylas ile artık kazandık. 14-4-13, 17.300 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 44.800 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Arkadaşlar ben bu oyunu yine de atacağım çünkü oynarken çok eğlendim. Hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Discord'da, Instagram'a bekliyorum. Mükemmel bir gün geçiriyorsunuz. Tavuk kaçar. Hoşçakalın. Nefesim bitti. Bye bye.